Ben Bestami Sürer, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. yirmi sekiz yaşındayım, aslen Hataylıyım. Ee, burada da din kültürü öğretmenliğimi, vazifelerimi bir şekilde yapmaya, insanlara bir şekilde nefes olabilmeye, o Hazreti Mevlana'nın ifadesiyle nefes olabilmeye gayret eden bir acizim diye kendimi tanıtayım.
Çok haklısın, biliyor musun? Bana da öyle kendini tanıtır mısın dediğinde en çok zorlandığım sorulardan birisi.
Hı hı.
Çünkü insan kendini nasıl tanıtabilir ki? Ya da insan kendini nasıl tanıyabilir ki?
Hı hı.
İnsanın kendini tanıması da çok zor.
Çok zor.
Ben bu Aile Vakti programında hani birçok psikolog, sosyolog konusunun uzmanıyla tanıştım, konuştum ve bütün sorunların neredeyse şöyle bir genel kanı oluştu bende.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ne kadar doğruyum bilemiyorum tabii ama insanların kendini tanıyamamasından kaynaklı, ne istediğini bilmemesinden kaynaklı olduğunu çok iyi gördüm.
Hı hı. Evet. Maalesef.
Tabii sen bunu gençlerde çok da iyi görüyorsundur, değil mi?
Çok net görebiliyorum elhamdülillah.
Çünkü gençlerle uğraşıyorsun, öğretmensin.
Tabii ki, tabii ki bir eğitimci olarak mesela özellikle mesela lise grubuyla da çalıştığınız zaman bir hocam ne olacağız acaba algısı, acaba biz ne yapıyoruz, hedefimiz ne? Mesela her girdiğim sınıfta ilk sorduğum şey tanışmadan sonra ne olmak istiyorsun, kimsin sen? Hani bana bunu anlat. Çocuk kesinlikle anlatamıyor. Ne hayalim var, ne hedefim var diyor. Aslında çok acı bir cümle.
Değil mi?
Bir eğitimci olarak bunun üstüne gitmemiz gerekmiyor mu zaten?
Değil mi?
Ne hayalim var ne hedefim var, çok kötü bir şey.
Hedef belirlemek.
Hazreti Yunus bir ben var bende benden içeri diyor. Onu tanımaya çalışıyor mesela baktığınız zaman. O hedefleri belirleyebilmek çok önemli.
Günümüzün herhalde en büyük buhranı bu, değil mi?
Maalesef.
Hayal kuramamak belki, hedeflerin olmaması, bir boş vermişlik ve sonrasında gelen depresyon e, ve amaçsızlık ve sonradan hep bunlardan şikayet eden işte kuşaklara, gençlere bir e, isim takan bir yetişkinler ordusu.
Hı hı. Evet. Hı hı. Maalesef. Amaçsızlık. Evet. Hı hı.
Oysa ki o gençleri biz yetiştirdik.
Kesinlikle. Biz yetiştirdik. İşte yetiştirmeyle zaten her şey kaynaklı. Nasıl yetiştirdin, neye göre yetiştirdin, ne yaptın sen?
Hmm.
Özgüven eksikliği yaşamış çok gencimiz var. O kadar çok yaşıyorlar ki iki lafı bir çocuk kocaman iki lafı bir araya getiremiyor. Çünkü ter, şeyde sıkıntımız var.
Hı hı.
Aile içi iletişimde bir sıkıntımız var zaten bu çocuklarla. Sürekli çocuklara hmm, hadi sen oradan konuşamazsın hmm, yaparsan o çocukta zaten bir özgüvensizlik, bir amaçsızlık olur. Zaten her şeyi anne kontrolünde ya da baba kontrolünde gidecek o çocuk.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Söylemlerimizle beraber değil mi gençleri yetiştiriyoruz?
Hı hı.